Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme ve kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Size hal hatır soruyorum açılışta diye laf edenler olmuş. Tabii ki her şeyden önemlisi sağlığınız arkadaşlar. Dedikoduyu, analizi illaki yaparız. Siz yeter ki öncelikle iyi olun. Bu bölümü analizine geçmeden önce ne kadar gururlu hissettiğimi de belirtmek istiyorum. Ve hazırsanız bu güzel karlı bembeyaz günde Kırmızı Oda'nın yirminci bölüm dizi analizi gelsin. Arkadaşlar artık dizi analizi mi, dizi yorumlaması mı siz seçin ne dediğimi, ama gerçekten ben artık kitapta yazanlar, spoilerlar dışında yazmayanları da görmeye, hissetmeye başladım galiba. Boncuk'un büyük aşkı Can hayalmiş. Bana çok dediniz yok değildir, şudur budur ve ben bir yengeç burcu kadınıyım. Hissettim üç dört bölüm öncesinde bile bu kadar da hayal olmasını beklemiyordum bu arada. Belki parktaki birkaç merhabalaşması gerçek olabilir diyordum içimden ama gel görün ki Can'ın tamamen hayal olmasıyla hepimiz, sizler şaşırdınız, ben biliyordum. <laughs> Neyse, şaka bir yana bir alkış istiyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Bu işi o kadar full konsantre ve severek yapıyorum ki artık rüyalarımda Instagram'da bahsediyorum size. Boncuğu, Can'ı, Sadık'ı falan görüyordum. Şimdi dizi analizine gelecek olursak ilk başta Kumru'nun eşinin onu sokakta kanlar içinde bulmasıyla şok olduk hepimiz. Ama daha sonrasında Boncuk'un bölümüne geçtik. Kumru'yu en son onun bölümünde yorumlayacağım arkadaşlar. Boncuk'un dedeleri artık görmemesi, Can'ın hayal olduğunu anlaması, tamamen yapayalnız hissetmesiyle başladık yeni bölümümüze. Ben açıkçası Boncuk'un iyileştiği için mutlu olmakla birlikte birden yalnız kalması, eski buhranlarına geri döneceği için içinin sıkılması, bir çıkış yolu olarak görmüş olduğu hayatının aşkını ya da dedelerin onu evlendirecek olma düşüncesinin yok olmasıyla kötü hissetmesine üzüldüm. Ama sonuçta bu bir tedavi yöntemi ve iyileşme aşamasına geçene kadar da bu tarz üzüntülerin, sıkıntıların yaşanması normal. Çünkü artık hayal dünyasından gerçek dünyaya adım atmaya başlıyor ve uzun zamandır kendi yaratmış olduğu hayal dünyasında olduğu için de gerçeklik ona sert ve acı geldi. Yine oyunculuklar müthiş, gözyaşları sular seller gibi aktı artık ama normalde arkadaşlar ne psikolojik danışmanlık aldığınızda ne psikiyatriste gittiğinizde doktorunuzla bu kadar yakın abla kardeş gibi bir ilişki kurmanıza izin verilmez. Bizim Transferans dediğimiz duygu geçişlerinin önüne geçilmesi lazım. Çünkü doktor orada seni nötr bir şekilde eleştirmeden, yargılamadan, hakkında kötü bir şey düşünmeden sadece dinlemek görevindedir. Orada Boncuk da ikide bir doktora soruyor ya, beni kınıyor musunuz? Kötü kadın diyor musunuz? Diyor ya. İşte orada normal bir insan dinlemesinin ve onu yargılamasını beklerken aslında psikiyatristler, psikologlar ve diğer aile danışmanları da karşısında ona danışanlarını objektif bir şekilde çok fazla duygularını belli etmeden, temas etmeden, dokunmadan seanslarına devam etmek zorundadırlar. Zaten bu yüzden de biraz Kırmızı Oda'nın psikiyatristleri ve psikologları biraz farklı gösterdiğiyle ilgili meslek sahipleri, esas psikologlar ve psikiyatristler biraz eleştiride bulunuyorlar. Nitekim haklılar ama şöyle de düşünmek lazım. Bu bir dizi, direkt donuk, somurtkan bir insan sizi dinlese halkla bu kadar duygu geçişi olmaz ve Binnur Kaya'nın da gönlümüzde bu kadar da taht edilmesine vesile olmaz. Kadın her rol Ezgi Mola gibi çatır çatır ağlıyor, artık gözyaşları kuruyacak diye korkuyorum gerçekten. Binnur Kaya her hastasında hüngür şakır ağlıyor. Düşünün psikiyatristlerin, psikologların işinin ne kadar zor olduğunu. Bunu ağlamadan, etkilendiğiniz, duyduğunuz olaylara tepki vermeden hayatınıza devam etmeye çalışıyorsunuz. Ama aslında hepsi sizin de omuzunuzda bir yük oluşturuyor. Nitekim Ayşe Hoca'nın da o yüklerini yine kendi meslektaşına anlatması gibi. Ayşe Hoca'yla doktor hanımın tekrar bir dertleşme, yani seans gibi değil de, de muhabbet etme, iç dökme anına gidiyoruz. Ayşe doktorun neler yaşamış olduğunu, babasının ölümünden annesinin kendini sorumlu tuttuğu için, bu da Bihter Ziyagil cümlesi <laughs> gibi oldu. Tabii siz diye. Annesinin kendini ibadete adaması, yok sayması, kızıyla ilgilenmemesi, anneannesine anne demesine kadar geliyor durum. Bu olaylar sırasındaki en büyük yol arkadaşında dayısının olduğunu görüyoruz. Dedesinin biraz daha kuralcı bir tip olması ve erkek evlat, torun düşkünlüğünde olan bir insan olduğunu da görüyoruz. Nitekim yine ataerkil toplumumuzun en büyük sorunu olan evlat ayrımına da değiniyorlar. Benim en büyük dikkatimi çeken konu şu oldu. Ayşe'nin dayısının kıyafetlerini giymesi. O yüzden de şu an böyle biraz daha, daha önce de demiştim ya, maskülen giyimi, daha erkeksi giyimi. Demek ki küçükken dayısının kıyafetlerini giyerek başladı. Hem babasının ona prenses demesi, oyuncağı vermesi, ona karşı bir tepki, hem de dedesinin erkek evlat ve torun düşkünlüğünden dolayı Biraz daha böyle feminenlikten ziyade maskülenliğe yöneldiğini düşünüyorum. Ayşe ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim bizi meraklar içerisinde bırakan Kumru'ya. Kumru'ya geçmeden önce arkadaşlar kitaptaki Kumru'nun hikayesi olduğunu düşündüğüm Hayal'in hikayesini bir kısmınız o hikaye apayrı hikaye demişsiniz. Şimdi Kırmızı Oda Boncuk'ta da bu oldu. Bazı hikayelerde de oldu. Hikayenin ana temasını alıyorlar ve gerisini kurguluyorlar. Türkiye'de ne Mela'nın kızı Meleğin, ne de kitaptaki Hayal'in hikayesini, ne de Cenini Çıkardım Rezzan'ın hikayesini direkt kitaptaki gibi aktarmak mümkün değildir. En başta RTÜK var. Daha sonrasında reyting rekorları kıran, her kesimden izlenilen bir dizinin insanların aile yapısına izlerken birbiriyle daralmadan, utanmadan izlemesine uygun olması bekleniyor. Dolayısıyla bu hikayelerin ana temasını, yani kötü yola düşürülmesinin sebebini, başka şeyleri alıyorlar. Daha bize sıcak gelebilecek, daha iyi dersler verebilecek, daha iyi mesajlar çıkartabileceğimiz hale dönüştürüyorlar. Ben açıkçası artık buna inanıyorum. Çünkü nitekim kitapta da Emine karakterin Can gibi hayali bir sevgilisi yoktu. Size daha önce söylemiştim, Boncuk'un hayali sevgilisi olmak zorunda. Çünkü Boncuk gibi evli bir kadını ve bu kadar gönlümüzde taht kurmuş bir kadını başka erkekle bir kere kafede çay içiyor dahi olsa beyinlerde kötü kadın olarak algılamamız, algılatılması mümkün olacağı için bu riske girmez kimse. Bu kadar büyük kanallar insanların tepkisini çekmeyi göze almaz. Nitekim Mela'nın kızı Melek'te de gerçek hikayesini ben size anlattım. Sayfamda ya da aşağıdaki açıklamalarda tüm linkleri paylaştım. Merak ettiklerinize bakın arkadaşlar. Melek kitapta daha böyle pişkin bir kadındı. Yani yaşadığı hayattan, erkeklere karşı düşkünlüğünden mutlu olan ve bundan rahatsız olup utanmayan bir kadındı. Şimdi sen Mela'nın o beş vakit namazında namuslu kadın olarak ağlayan, seanslara gelen, hepimizi perişan eden Mela'nın kızını, Meleği o kadar sert bir şekilde gösteremezsin. Nitekim başlarda da Melek ağladı, keşke böyle olmasaydı, başıma bunlar gelmeseydi, ah evim dururken niye bunlar oldu diyor. Çünkü bizi izleyen yetişkinler olduğu kadar ergenlik dönemindeki arkadaşlarımıza da kötü örnek olmak istemiyorlar. Şimdi çok uzattım. Kısacası şöyle, Kumru kitapta biraz daha gezmeyi, tozmayı seven, ailesinin sözünü dinlemeyen ve daha sonrasında kaçtığı erkek yüzünden tuzağa düşürülmüş ve bu yoldan kendini kurtaramamış, artık kendinden vazgeçmiş, ölmeyi bekleyen bir kadın. Dizide ise güvendiği erkek tarafından tuzağa düşürülüyor. Defalarca bu tarz tuzaklara düşmeye devam ediyor ama daha sonrasında nasıl olduğunu ilerleyen bölümlerde öğreneceğiz. Çok tatlı bir insanla evleniyor. Aşırı keyifli, mutlu, huzurlu bir yuva kuruyor. Bir de kız çocuğu oluyor. Kendini daha böyle mutasip giydirip daha düzgün hayata adapte ediyor. Şimdi Kumru gibi bir karakteri kitaptaki gibi yolun yolcusu yapıp Ölmeyi istiyor ve hayatından vazgeçmiş gibi gösterirseniz insanlar kötü etkilenir. Dolayısıyla da arkadaşlar ben hala kitaptaki Hayal karakterinin ana hikayesinden esinlenildiğini düşünüyorum Kumru'nun. Siz ne düşünüyorsanız da saygı duyarım. Sadece Kumru'nun Yavuz'a kaçmasından önceki ailesinin içerisinde ve evinde yaşadığı da bir trajedinin olacağını düşünüyorum. Yani zevki bir durumdan dolayı evi terk edip erkekleri düşkünlüğünden dolayı kaçan bir kızdan ziyade evde çok büyük sıkıntısı olan, annesiz ya da babasız olabilir, başkaları tarafından bir şeyler yaşanmış olabilir. O evi terk edip Yavuz'a adeta denize düşen yılana sarılır gibi sarılmasının hikayesini dinleyeceğiz daha. Daha sonra da eşiyle nasıl tanıştığını, evlendiğini, yedi yaşındaki kızının vesaire hayatını anlatacak. Yani Kumru daha bizim hayatımızda olacak arkadaşlar. Bu bölümde Yavuz'un özürler dilemesine rağmen pişkin pişkin daha sonra eve o adam getirmesi, zaten her böyle o olay olduğu zaman alttan bir müzik veriliyor. Nabız müziği gibi, duyuyor musunuz? O sesi duyunca ben diyorum ki ayda yine gidiyordu Kumru. Yani içime öküz oturdu izlerken, çok affedersiniz ama Yavuz'u böyle, neyse devamını söylemek istemiyorum. Allah da kahretsin eğer bu tarz erkekler varsa dünyamızda, ki nitekim biliyoruz ki var. Kumru'nun hikayesinde Kumru'nun doktor hanımla konuşurken ettiği bir cümle vardı ki tüylerim diken diken oldu. Bizim gibi kadınlar o evlerden atlarlar ve daha sonrasında da intihar etti denir, üstü kapatılır. Biliyor musunuz o zengin evlerinin camları kendiliğinden kolayca açılmıyor. Resmen altın kafese koyuyorlar. Burada daha öncesinde, yani şu an anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Şule Çetler, Aleyna Çakırlar, ismini sayamayacağım yüzlerce, maalesef binlerce kadın cinayetlerine çok güzel bir atıfta bulunulmuş. Gerçekten iki bin yirmi birin her şeyden önce şu toplumsal bilincimizi biraz arttırıp kadın cinayetlerinin, kadına şiddetin biraz önüne geçebildiğimiz, bunu yapanların cezalandırıldığı, affedilmediği bir ülkeye dönüşebileceğimiz bir yıl olur umarım. Gelelim dizinin kapanışında Ayşe Hoca dayısıyla konuşuyor. Dayısının Ayşe Hoca ile yaşıt gibi gözüktüğünü söylemişseniz benim de gözümden kaçmadı açıkçası. Bir ufak beyaz saç spreyiyle yaşlandırıyoruz insanları. Çok müthiş vallahi. Teknoloji ilerlemiş. Asıl olay Piraye Deniz'in evine geliyor. Sonrasında davay davay Haroşo iki.
<laughs> Ama kapanıştaki en büyük vurgunumuz neydi? Bir kere Sadık'a hem üzülüp hem sempati duymaya başladığımı zaten söyledim size. En azından ilgili bir koca figürü, imajı yaratıyorlar. Umarım toplumda da bunu izleyerek ders çıkartan çok insan olur. Ama Boncuk'un Can hayalinden uzakta, ermiş dedelerden uzakta, mutsuzluğuna daha fazla katlanamamasından dolayı ilaçları içmeyip eski hayatına, sanrılarına, halüsinasyonlarına dönme gayretiyle de Boncuk'un da daha hikayesinin devam edeceğini anlıyoruz. İlaçlarını içmediği için ileriki bölümlerde Can'ı ve Ermiş dedeleri de tekrar göreceğimizi söylemedi demeyin. Evet arkadaşlar, yirminci bölümle ilgili Kırmızı Oda'yla ve karakterlerle ilgili yapacağım yorumlarım bu kadar. Size güzel bir haberim var. Bilmiyorum Sadakatsiz'i izleyenler var mı ama Sadakatsiz dizisinin daha öncesinde orijinal hikayesi doktor Foster'la ilgili karşılaştırmasını yapmıştım. Ama asıl olay Kore yapımıyla birebir gidiyormuş dizi. Ve gerçekten birebir gidiyor. Ben artık onu izlemeye başladım ama on altı bölüm var. Bir buçuk saatten yirmi saat ve her bölümde o kadar entrika var ki size direkt finalinde ne oluyor yerine bir iki bölümlük, yani şu an yayınlanan bölümden sonraki gelecek iki üç bölümlük neler olacağıyla ilgili her hafta video atacağım. Artık beş altı videoda herhalde finale ulaşırım diye ümit ediyorum. Çünkü normalde bu kadar entrikayı izlediğim kısımları bu detaylarla anlatsam gerçekten bir saatlik video olur. Nitekim alev alev anlattım, otuz beş dakika sürüyor diye izlememişsiniz. Teessüf ederim. Onun için iki üç gün ben bütün dizileri oturup izlemiştim. Canınız sağ olsun, neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Kitap çekilişim Instagram'da devam ediyor. Instagram'a da bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.